Oyumu hangi partiye veririm? AK Parti hariç hepsi, hepsi olabilir.
Mesela biz ankette yazıyoruz ya, C H P mi diyelim, İYİ Parti mi, hangisini yazarız?
İYİ Parti.
En az oy alacak partiye.
Neden?
Çünkü,
İlginç bir yaklaşım.
e çünkü diğer partilerin hani vaat ettikleri şeyi yaptıklarını düşünmüyorum. O yüzden
Protesto mu ediyorsunuz bir şekilde? Yani.
Evet.
Ha, kime veririm ha? C H P'den başka kimseye vermem.
Neden C H P efendim?
Neden C H P? Atatürk'ün partisi olduğu için abicim. Atatürk'e dil uzattıkları için abicim.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Kartal ilçesinde yapıyoruz. Kartal ilçesinin belediye başkanlığını dört dönemdir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları kazanıyor. Vatandaşlarımıza bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden C H P?
E, bir umut o kaldı onun için.
Bir umut o kaldı.
Evet.
Bunu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
E ben AK Parti'ye vereceğim tabii.
Neden AK Parti efendim?
Neden?
Evet.
Başka başka var mı?
C H P derse neden soruyor? Herkes Var, yüz on tane parti var.
Mesela?
Mesela Milliyetçi Hareket Partisi var, Refah Partisi var, Saadet Partisi var, C H P var. Çok parti var yani.
altmış yaşındayım.
Allah uzun ömür versin.
Ee, çok şükür. Allah size de ömürler versin.
Sağ olun. Biraz Kamera önünde.
Yani.
Yani bir hizmetten dolayı mı? Bir
Hizmetten dolayı tabii. Yani mutlaka ki.
Seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz? Bu tarafa dönelim lütfen.
E, tabii ki parti mi kaldı? C H P vereceğiz ya.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Ya neden e, mafya yönetiyor ya kardeşim ya? Geldiğimiz hale bak, ben emekliyim da, da verdiği zaman bitti, ya cepten aşağı geriye dönüyoruz ya.
Ekonomi kötü, bir de mafya.
Tabii kötü ya, tabii kötü ya.
Tamam.
Bunu bilmemek cahil olmak lazım ya.
Efendim erken gene seçim olsa oyunuz hangi parti efendim?
C H P'ye vereyim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
E sevdiğim için, ben Ecevit'i sevdiğim için ona veriyorum.
Hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Erken seçim olmaz ki. Boşuna
Diyelim ki iki bin yirmi üçün seçim günü abi.
Ee?
Kime oy vereceksin?
AK Parti'ye vereceğim abi.
Neden AK Parti efendim?
Abi diğer tarafa pek güvenmiyorum yani. Öyle güvenilir bir şey vermediği için yani.
Güvenmediğiniz için AK Parti.
AK Parti'nin AK Parti değil. AK Parti'den başka güvenilir bir şey olmadı.
Onu diyorum, diğer partilere güvenmediğiniz zaman oyunuz AK Parti'ye.
He, ondan veririm yani. Yoksa
Neden AK Parti efendim?
Anamızı belledi ondan.
Tekrar. İroni yaptınız. Neden böyle bir ironi yaptınız? AK Parti'ye dediniz.
Artık yetti canımıza yani. Tamamen dibe vursun ki kurtulalım.
Evet. Ama biz ankette yazıyoruz. Size AK Parti yazacağız. Siz ironi yaptınız ama doğru olarak kime oyu, onu alalım. Çünkü ankete yazacağız. AK Parti'nin oyu artacak. Kime vereceksiniz oyu? Biraz önce ironi yaptınız.
Muhalefete.
Belli mi? Parti için yazıyoruz.
Kim olursa olsun yani AK Parti'nin karşısında kim olursa olsun.
O zaman C H P yazalım.
En, en güçlü kimse ona vereceğiz.
En güçlü C H P. O zaman C H P yazıyoruz.
C H P yazacaksınız.
Çok teşekkür ederim.
Yapacak başka bir şey yok yani.
Değişim.
Kurtulmak, değişim şart. Mecburuz yani.
Bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti efendim?
Seviyorum.
Seviyorsunuz.
Beğeniyorum.
Tamam. Sonra bir erken seçim olsa oyunuz hangi partiye?
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Abi sevmiyorum Tayyip'in yaptığı şeyleri.
Tamam.
Ülkeyi yönetemiyor.
Hangi partiye?
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Valla dünyada şu anda yaşanan krizi e, gerçekten iyi yönetiyoruz.
Sizden önce biri pandemide kimseye para vermedi. Emekli mağdur, esnaf mağdur, çalışan mağdur, sıkıntı var dedi.
Şu anda bunların hepsi var. Yani bunlar olacak olan şeyler. Çünkü dünya bir krizle meşgul. Yurt dışından bile Türkiye şu an ne mal geliyor ne mal gidiyor. Yeni yeni başladı.
Ama yine de AK Parti dediniz.
Tabii çünkü yani ekonomi şu anda e, kötü olmasına rağmen yani daha önceki yaşadığımız sıkıntıları bildiğim için doksan dokuzlara iki binlere ve öncesini şu anda o krizleri o durumlara göre çok çok iyi hallediyoruz. Yani bir milyar dolar borç aldığımız yerden şu anda yardım eden ülke pozisyondayız. Ülkenin dünya çapında yaşadığı sıkıntılar belli.
Okey.
Bunlar normal olan şeyler.
Sonra bir erken gene seçim olsa oyunuz kime?
Halktan yana olana, emekten yana olana. Yani bugün
Dört gün var. Halktan emeklere kim? Yani
kim? Çalışan insanlar, çiftçi, esnaf, köylü hepsi perişan. Ortalık belli.
Tamam.
Dolar fırlıyor, euro fırlıyor, hayat pahalı, geçim sıkıntı.
Yani Doğru.
Bak ben işsiz adamım abi. İki sene iş arıyorum, kimse bana iş vermiyor. Yaşım altmışı geçmiş diye.
Abi biz ankete koyuyoruz. Hangi partiye yazalım sizi?
Ya ben demokrat bir insanım. Kim
Yani C H P diyebilir miyiz? En güçlü muhalefet olduğu için.
Yani bugünkü iktidarda olanlar olmasın da kim olursa olsun.
O zaman C H P yazacağız sizi. Maske olsun abi, maskeyle söyle.
Hı?
Maskeyi yukarı çekerek söyleyebilirsin.
Yok, sorun değil, sorun değil, sorun değil. Düşünmem lazım.
O zaman şimdilik kararsız diyoruz.
Kararsız.
Er, erken gene seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Vallahi bilemiyorum ki.
Üç gün var. Söylemek mi istemiyorsunuz? Kararsız mı?
Kararsızım yani.
Kararsız yazıyoruz. Efendim bu hafta sonu milletvekili ve cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
Karar veremem.
Kararsız olmayacak. Seçim olsa oyunuz hangi partiye efendim?
Ya o benim işimde kalsın. Ben biliyorum vereceğim kişiye. Tamam, teşekkür
Olsam ben C H P'ye veririm.
Neden C H P efendim?
Neden? Ee, onlar bizim e, ülkemizin ilk partilerinden, kuran partilerinden e, ve tabii ki
Türkiye'yi kuran, sorarım ona, bırakma.
gö- görüşleri de ileri, daima ileri.
Görüşleri ileri, siz ona.
Ha, kime veririm ha? C H P'den başka kimseye vermem.
Neden C H P efendim?
Neden C H P? Atatürk'ün partisi olduğu için abicim. Atatürk'e dil uzattıkları için abicim.
Peki. Kim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
A K P.
Neden AK Parti? Daha var ama iki tane soru daha var. Neden AK Parti efendim?
En iyi onu görüyorum da onun için.
Sonra bir erken gene seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Hmm.
En az oy alacak partiye.
Neden?
Çünkü
İlginç bir yaklaşım.
E çünkü diğer partilerin hani vaat ettikleri şeyi yaptıklarını düşünmüyorum. O yüzden
Protesto mu ediyorsunuz bir şekilde? Yani?
Evet.
Ne seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirdiniz efendim?
C H P'ye verirdim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Bilmiyorum, ne bileyim, artık yenilenmesi gerekiyor. Düşün, değişim için.
Olsa oyunuz hangi parti efendim?
Vallahi verecek parti bulamıyorum ya.
Yok mu?
Bulamıyorum. Yok.
Ne diyelim? Kararsız mı diyelim?
Kararsız diyelim.
Kararsız, Gene seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Kararsız diyelim.
Millet Partisi'ne diyelim. C H P.
Millet İttifakı C H P.
Evet.
Neden C H P efendim?
Ee, yakın tarihte memleketi düze çıkaracak bir politika izliyor umuduyla.
Kartal'dayız. Vatandaşlarımıza bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye yana kullanacaksınız diye soruyoruz. Siz hangi partiye oy vereceksiniz?
Sebebini de söylersem.
Önce söyleyin, sebebini söyleyeyim.
Ha, şimdi e, ben Kartal'da e, seçim olursa hiçbir partiye vermeyeceğim.
Neden bu hale geldiniz?
Sebebini de söyleyeyim. Ben hemen burada kordon boyunda oturuyorum. E, ayrıca şu Kartal Stadı'nın arkasında da gene bir yerimiz var. Ondan sonra ya iş değil, e, konut anlamında yerimiz vardı. Ondan sonra e, aşağı yukarı kırk kırk beş senelik de Kartallıyım. Zaman zaman farklı e, partilerde geldi gitti falan ama e, bu C H P e, döneminde e, bize hizmet anlamında oldukça mağduriyetler yaşattı.
Kartal'ı alamıyorum ağzına. Uzatıyorsun. Bu sadece oy giriyor. Yani böyle bu uzamak çok değil.
Anladım. Yok ben de
Çünkü ankette tak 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 artıyor.
Anladım. Benim vereceğim Benim, Benim söyleyeceğim yine A Parti.
yani açıklama gerek yok. A Parti B Parti söyleyecek. AK Parti.
Aynen.
Neden AK Parti?
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Özet söyle, biraz uzatmasak iyi.
Şöyle söyleyeyim. Benim e, partinin e, çalışma Partinin çalışma şekli benim görüşüme göre adamlar güzel çalışıyor ama yanlışları da var.
Abiye de soralım. Abi bak, belki de sorarsın. Okey. Hafta sonu bir erken gene seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Dönersek mutlu olurum. Kamera görsün.
Millet İttifakı'na veririm.
Tamam. Onun için hangi parti efendim?
C H P olabilir, İYİ Parti olabilir.
Biz yazıyoruz. C H P. C H P. Neden C H P efendim?
Neden? Benim kendi partim olduğu için ona veririm.
Tamam.
Evet.
Sormak için.
Ülkemizdeki bu ekonomi sıkıntıları nedeniyle şu an görüyorsunuz bir buçuk senedir pandemi nedeniyle.
Evet.
Ee,
zaten vardı, pandemide tuzu biber oldu. Sıkıntı zaten önceden başlamıştı yani ekonomi sıkıntı.
Evet, sıkıntı var. Şimdi bugün seçim olsa ben oyumu yine AK Parti'ye veririm.
Hem sıkıntı var hem AK Parti. Nasıl olur, çelişki değil mi?
Yine yine kötüsünün en iyisi bence AK Parti diyorum.
yine AK Parti. Neden AK Parti efendim?
Ee, ülkemizdeki hastaneler olsun, yatırımlar olsun. Belki Kartal, evet.
Kartal'da mı oturuyoruz? Peki. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz hangi partiye?
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
İcraatlarına göre veririm. Çünkü şu an muhalefet gerçekten hiç çalışmıyor. Bir icraat yok muhalefet.
Peki. Seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz.
Vallahi oy kullanmasak daha iyi olur.
Bu da bizim için bir cevap.
Teşekkürler.
Kullanmıyorum.
M H P'ye veririm, A K P'ye gene veririm.
AK Parti mi M H P mi? Çünkü yazıyoruz biz ankette.
Ee, AK Parti'ye veririm gene.
AK Parti. Neden AK Parti efendim?
Neden mi AK Parti'ye abi? Bugün dik duruşundan dolayı AK Parti'ye.
Tamam, gayet
Bugün bugün e, söylediklerini harfiyen yerine getir, getiren parti olduğu için AK Parti'ye.
Tamam.
Ben çift anahtar ver, verme vaadiyle oy alanları gördüm.
Evet.
Ondan sonra yürüyerek He?
Veririm diye. Muhalef
bir fazlasını verme vaatleri bilmem neler.
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
İşte bunu sormanız çok şey yani şu andaki gündem, piyasalar vesaire.
İşte bunu söyleyesiniz diye biz AK Parti'den soruyoruz aynısını.
Ha, anladım. Yani şu anda içinde bulunduğumuz durum ortada.
Aha, bu olsun diye.
Maddi, manevi, ekonomik, evet.
Yönetemiyor.
Yönetemiyorlar kesinlikle öyle.
C H P. Neden C H P? Daha var gitme işte, neden C H P veriyorsun? Partin olduğu için mi?
Partiyim.
Tamam. Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz efendim? Cumhurbaşkanı ve milletvekili için. Çok mu zor soru abi?
Vallahi ben e, şu zamana kadar hep AK Parti'ye veriyordum abi. Ama hani ülkenin durumu ülkenin durumu iyi değil abi. Geçinemiyoruz. Yani geçim sıkıntısı var.
Hayat Pahalı.
Hayat pahalı olduğu gibi yani işte yok abi yani. çok zor bir durum.
Tamam, abi. Kime oy vereceksiniz o zaman? AK Parti'nin seçmeni bu sefer kime oy verecek?
Bilemiyorum ama AK Parti olmadığı kesin yani.
AK Parti olmadı kesin. O zaman biz kararsız yazacağız bu şartlar altında. Çünkü daha karar vermediğimize göre ankete yazıyoruz ya. Sayaçlı anket yapıyoruz.
Ya kimi uygun görürsem, kim halk için e, bir imkan... Bir...
Karar yok diyelim. Çünkü bugün söylemiyorsunuz. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden C H P?
Neden diyeceksiniz? Şimdi ben C H P'li değilim. Birincisi bu. Ama ikincisi, iktidarın gitmesini istiyorsanız muhalefete desteklemek zorundasınız.
Güçlüsüne vermek zorundasınız.
Tabii. Ee, bir de güçlü adaylar gözüküyor. Keza İma, İmamoğlu var, Yavaş var.
Erken gene seçim olsa oyunuz hangi parti efendim?
Erken seçim yapacak aptal yok Türkiye'de şu anda.
Bir. Diyelim ki iki bin yirmi üçün seçim günü.
Seçime gidecek adam seçim süresinden evvel seçim olmaz.
Süresi diyelim efendim. Süresi geldi, kime oy vereceksiniz? Günü, seçim günü.
Bak, Bir tane başkan var, başka yok.
Kim o?
Tayyip Erdoğan.
AK Parti'ye mi vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden C H P?
C H P emeklilere zam yapıyor. Çünkü zam, zam vereceğim diyor. O yüzden ben de ona vereceğim oylarımı.
Bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden C H P efendim?
Yani ben kendimi bildim bile C H P'liyim.
Tamam. Oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Soru basit abi.
Abi şimdi bana soracaksın, ben doğuştan M H P'liyim.
Evet. Milliyetçi Hareket Partisi. Neden M H P?
Efendim?
Neden M H P?
Vallahi ben doğdum doğalı bizim memleketimiz de aynı.
Tamam, M H P vereceksiniz.
E, M H P evet.
Peki. Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partinin yana kullanmak istersiniz?
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Şu anda bir tek o alter gözüküyor yani memleketi kurtarabilecek.
Ondan dolayı C H P. Gene seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
H D P'ye veririm.
Neden Halkların Demokratik Partisi?
Benim işime öyle geliyor abi.
Şimdi o geliyor. Diyoruz abi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne mi?
Neden C H P efendim?
E neden C H P? Şu anda işte e, yaşadığımız ortamlar belli.
Ondan dolayı C H P.
Evet.
Ben partiye para para. Para veriyor musun sen?
Ben parti değilim.
O halde tamam.
Vallahi zor, çok zor bir soru ya.
Zor mu?
Vallahi.
Aslında çok kolay. Kararsızım diye birini söylemek istemiyorum. A parti, B parti korkmuyorsanız.
Ee, yani şu an söylemek istemiyorum.
Tamam.
İnce abi.
Memleket Partisi. Neden Memleket Partisi?
Abi nedenini bilmiyorum da.
Ona vereceksin.
yani, Aynen ona vereceğim.
Gene seçim olsa abi siz de gelin. Oyunuzu kime vereceksiniz? Sen de aslında durdurabilirsin.
Ben C H P'ye veririm.
Neden C H P? Abi soralım size, gelin.
ya, Şu anki iktidardan hiç memnun değiliz. Gerek ekonomi gerek alım gücü yüzünden hani hiçbir şu an hani gençlerin hani bir geleceğimiz...
Önü, önü açık değil mi gençlerin?
Evet, gençlerin önü açık değil. Şu anki ekonomide yani hiçbir hayalimizi gerçekleştiremiyoruz. Üniversiteye gidiyoruz. Üniversite mezunları iş bulamıyor. Yani memnun değiliz. Evet.
Peki. Hı? Pazar günü genel seçim var. Pazar günü Cumhurbaşkanlığı ve e, milletvekili seçimi var diyelim. Hangi partiye vereceksiniz?
Vallahi şimdi bir şey demeyeyim de hangisi iyiyse ona veririm yani.
O zaman kararsız mı diyelim şimdi?
He?
Kararsız.
Şu an kararsız diyelim yani.
E, bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Oyumu hangi partiye veririm? AK Parti hariç hepsi, hepsi olabilir.
Mesela biz ankette yazıyoruz ya, C H P mi diyelim, İYİ Parti mi, hangisini yazarız?
İYİ Parti.
İYİ Parti. Neden İYİ Parti efendim?
İYİ Parti e, bir gelecek vaat ediyor gibi geliyor bana. Yani en azından ben partici değilim, asla değilim. Fakat e, kişiye oy vermek istiyorum.
O da Meral Akşener dediniz.
Meral Akşener diyorum çünkü e, çocuklarım var, torunlarım var. Onları, Onlar artık bir şeyler ümit etsinler istiyorum.
geleceği için.
Gelecekleriyle ilgili hayaller kurabilsinler istiyorum. Ne yazık ki şimdi gençlerimiz hayal kuramıyorlar. O kadar üzgünüm ki ben kendi adıma tüm gençlikten özür diliyorum. Çok kötü bir dünya bıraktık ne yazık ki.
Soruyorlar bize, gençlere sorun diye hemen bulduk, soralım. Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Oy vermem ben abi ya.
Oy kullanmıyoruz, o bizim bir can. Neden kullanmıyorsunuz? Bir genç yaşta.
<clears throat> Kimseyi kimseden daha iyi göremiyorum bu aralar, bu dönem.
İYİ Parti yok.
Yok abi.
Genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Herhalde Cumhuriyet Halk Partisi dururken başka bir partiye vereceğini düşünmüyorum.
C H P.
Evet.
Neden C H P efendim?
Çünkü benim için Türkiye'yi savunduğu için. Ben şunu söylüyorum. doksan dörtten emekli oldum. Tek elde yüz on beş bin kişi vardı. Tüm devlet kurumları satıldı. Kendilerine peşkeş çektiler. Onun için en azından Türkiye'yi düşünenlere vermek istiyorum.
Peki gençlere soralım. Bu hafta biraz buraya gel. Bu, bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz kime?
E, Vatan Partisi'ni kullanırdım.
Doğu Perinçek'e. Neden?
E, kendisi çok az oy kullanıyor. Oy alıyor. Bence haksızlık olduğunu düşünüyorum. Kendisi gayet iyi bir Cumhurbaşkanı adayı olduğunu düşünüyorum. Bence gayet iyi bir Cumhurbaşkanı adayı. O kadar.
Bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Düzgün bir aday çıkarsa vereceğim yani. Cumhur İttifakı'na vermeyeceğim. Bu şartlar altında düzgün bir aday çıkarsa veririm.
Mesela milletvekili ve cumhurbaşkanlığı kime verecek mesela şu an biz ne yazalım? C H P mi diyelim, İYİ Parti mi diyelim, Saadet mi diyelim, ne diyelim?
C H P veririz.
C H P. Neden C H P efendim?
Şu an hükümet bitmiş, şu an bir hükümet bitmiş. Bir, bir, ma bir mafya lideri, bir mafya cumhurbaşkanı dese ki gel oturalım, silahı buraya koyalım, konuşalım. Artık Türkiye'de ne bekliyorsun?
Bu hale gelmiş diyorsunuz.
Tabii canım. Bir mafya lideri yani İçişleri Bakanı'na, ben şimdi vatandaş olarak İçişleri Bakanı'na desem akıllı ol, beni bir sene sorgusuz sualsız yatırırlar. Bir cumhurbaşkanı bir adam diyebilir mi? Burada, burada Türkiye'de adalet var mı?
İçişleri Bakanı.
İçişleri Bakanı'na tasma takarım. Kanun nerede? Türkiye nerede kaldı? Devlet nerede kaldı? Cumhurbaşkanı diyor gel oturalım, silahı koyalım buraya konuşalım. Bu ne demek?
Dedi mi öyle Cumhurbaşkanı?
E tabii o diyor ki silahı kafama sıkacağım. Daha direkt desin daha ne desin daha?
Daha ne desin? Efendim bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuz hangi parti?
Cumhuriyet Halk Partisi direkt, direkt.
Neden C H P'ye?
Çünkü dürüst olduğu için, namusu şerefi olduğu için, tamam, her şeyi koruduğu için, beni seni savunduğu için, tamam, dürüstçe davrandığı için, şunu bunu yaptığı için, gerçeklerini konuştuğu için, zaten Cumhuriyet Halk Partisi olmasaydı biz şu anda burada olamayacaktık. Belki yerin dibinde olacaktık.
Neden C H P efendim?
Bu dönemde Atatürk'ü savunan zaten belli başlı partiler var. Bunlardan birisi de Atatürk'ün kurucusu olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Ondan dolayı oyum C H P.
Evet.
Seçim olsa oyunuz hangi parti?
Partiye vereceğim.
Neden AK Parti efendim?
İşte AK Partili olduğum içindir.
Tamam. Gel, ha, burada. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye vermeyi düşünürsünüz?
Ben C H P'liyim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyorsunuz?
Ve onlar kalktı kalkmadı onu şey yapıyoruz yani.
C H P'nin değişmez
Evet.
He.
Üyesisiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, efendim Kartal'dayız. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Ben Cumhuriyet Halk Parti'ye veririm ya.
Neden C H P efendim?
C H P olmasa memleket gidecekti, elden gidecek.
Öyle mi diyorsun?
He, memleket bitiyor ya, bitti. Sattı adamı, hiçbir şey kalmamış ki.
Şimdiki partiye.
Anlamadım abi.
Şimdiki partiye, şimdi kim varsa ona veririm.
Hükümete mi, AK Parti'ye mi?
Evet.
Neden AK Parti?
O şey yapıyor yani, her şeyi yaptı yani şimdiye kadar.
Peki bir erken gene seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
A K P'ye veririm ben.
AK Parti. Neden efendim?
Çünkü ondan başka kimse yok. Yapmaları görüp.
yüz on tane parti var.
Hayır, bunların yaptığı icraatlar büyük.
Maske olsun efendim. Ama muhalefet icraat yapmaz ki, icraat hükümetin işi. İktidar olmadılar ki.
Hayır, bunların yaptıkları şeyle ben memnunum şahsen. Herkes.
Tamam, AK Parti'ye devam. Parti'ye verirsiniz.
Ha. Şimdi beyan etmeyeyim, yapma. <laughs>
Ben görüyorum zaten.
Tamam, beyan etmeyeyim yani, olmuyor.
Söylemek istemiyorsunuz. Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı efendim?
Bak buraya bak, ona göre bak.
Gördüm, Mustafa Kemal Atatürk.
Heh, oy verdiğimi bilirsin.
İşte söylesem partinin bir Partinin bir oyu artsın. Cumhuriyet Halk Partisi herhalde diyecek.
Evet, herhalde yani bunu gördüğüne göre.
Gördüm. Abi bu hafta sonu bir erken seçim olsa siz oyunuzu kime vereceksiniz?
Abi inşallah seçim olmasın ya. Millet
İ- abi iki, abi iki bin yirmi üçün seçim günü. Vakti gelmiş diyelim. Erken değil, normal seçim var. Kime oy vereceksin?
Ben mi?
Evet.
Bilmiyorum ki.
Kararsız mı diyelim?
Kim var?
Kararsız.
Abi C H P var, AK Parti var, M H P var, Refah Partisi var, Saadet var.
AK Parti'den başka hiç kimse yok ki şu anda.
Var var, yüz on tane parti var.
Yok.
Abi kararsız olsa oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz?
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi peki?
Ee, ya ben sol görüşlü bir insanım.
En yakın parti onu seviyorsun.
En yakın olarak ona veririm daha.
Tamam. Gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Çok zor soru.
Zor mu?
Zor, şimdi cevap veremem.
Efendim top, topu taca atabilirsiniz. Söylemek istemiyorum, kararsızım.
Söylemek istemiyorum.
O da bizim için bir cevap.
O bizde kalsın.
Tabii. Hayır, sen de dinle, gel yana buraya. Bak böyle sor, muhabir böyle olur. Efendim bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermeyi düşünüyorsunuz?
Hmm, ben devlet memuruyum, kararsız kalayım ya. altı yüz elli yedide.
Bizim için cevap. Mahir'cim sen okula gidiyor musun?
Evet.
Kaçıncı sınıftasın?
E, altıncı.
Nasıl altı olmaz ki?
yaşında.
altı yaşındasın. Tamam, bana bir şey soruyor musun?
Yok.
Benim adım Hüseyin. Senin adın da Mahir zaten. Memnun oldum.
Memnun.
Çok teşekkür ederim Mahir'cim. Bunu yayınlayacağım senin için.
Hı hı.
İzleyiciye bir şey söylemek istiyor. Herkese sizi seviyorum de bakalım.
Seviyorum.
Seviyor musun? Nerede oturuyorsun? Kartal'da mı?
E, evet.
Çok teşekkür ederim Mahir'cim. Kızım bir de Mahir'le bizim bir fotoğrafımız. Gel Mahir'cim. Vatandaşlarımıza bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz diye soruyoruz.
Benim şu anki e, oyum Yeniden Refah Partisi olur. Çünkü
Yeniden Refah Partisi. Neden Yeniden Refah Partisi?
Çünkü e, kendi değerliyim, kendi e, Şöyle sö- milli manevi görüşümden olduğundan dolayı kendi e, doğduğum geleneksel alemin yapısına da bağlı olduğumdan dolayı kendi aynen Yeniden Refah Partisi'ne oy vereyim.
Milli, manevi, milli. Yeniden Refah Partisi bir oy kazandı. Peki.
Eğer tur ikinci seçime kalırsa, e, ikinci tura kalırsa ki büyük ihtimalle ikinci tura kalacağı gibi gözüküyor.
İkinci tura.
İkinci turda da tekrardan muhafazakar bir aday e, benim isteklerimi ve görüşlerimi karşılayacaksa o partiye oy vereyim.
Tamam. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Vallahi AK Parti'ye veririm abi.
Neden AK Parti?
Niye diğer partiler ne yapıyor ki AK Parti bize?
Biz öbürlerine soruyoruz. Hangi parti nedeni soruyoruz yani. Niye demeyin.
Nedeni hani
C H P dese neden diyoruz yani. Bir tek AK Parti değil.
şimdi herkese yardım etmeye çalışıyorlar. Yani bu hükümet çalıştığından dolayı hani adama her türlü hizmeti vermeye çalışıyorlar bize.
Çalıştığından dolayı AK Parti'yi. Tamam. Yine seçim olsa oyunuzu hangi partinin yana kullanmak istersiniz?
Yeni Refah. Yeni Refah.
Çok güzel. Neden Yeniden Refah efendim? Size de söyledi.
Yeni yeni bir parti, diğerleri birbirine didişmekten başka bir şey yapmıyor.
Ekonomi ağırlıklı konuşuyor Fatih Erbakan.
Tabii ekonomi, on beş tane şeyi var, projesi var, okudum, baktım, kaynak paketlerine baktım.
Kaynak paketi.
Yani ve de ılımlı bir adam, babası gibi. Artık Türkiye'de bir kavga gürültü ortamı oluştu. Burada rahat davranan, toplumu ayrıştırmayan
Bir çıkış yapar mı? Çünkü duyuyoruz bayağı piyasada, biz geziyoruz.
yapar.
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 Olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Hiçbir partiye.
Neden kızgınsınız?
Kızgın değilim, sadece yapılanlarla söylenenler birbirini tutmadığı için, yani söylenenlerle yaptıkları birbirini tutmadığı için hiçbir siyasi partiye şu anda güvenim yok benim.
Ama demokrasiyle idare edilen bir parti olmak durumunda. O zaman kimse vermese ne olacak? Demokrasiye vermek gerekiyor.
Yani ne olacak ee, e, bilmiyorum yani e, herhalde
Benim oyum yok. Ben vermiyorum kimseye diyorsunuz.
yok, hayır öyle aslında şöyle öyle demek istemiyorum ama e, şöyle bir durum. E, yani siyasi parti liderleri yapmış oldukları söylemlerle e, yani beni hiçbir şekilde mutlu etmiyor. Yani neden? Ülke için hiçbir şey yapmadıklarını düşünüyorum. Sadece birbirleriyle dalaşıyorlar. Başka bir şey yok yani.
Peki mecliste olmayanlar var. Muharrem İnce, Fatih Erbakan, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan vesaire.
Yani onlar da on, onlar da umut vermiyor.
Onlar da mı umut vermiyor?
Ali Babacan da olsun, diğeri de diğeri de isimler önemli değil burada.
Zaten daha önce biliyorduk diyorsun onları.
Ee, daha önceden de zaten diğer siyasi partilerde görev yaptıkları için yaptıkları ortada.
Abi nasıl bir parti olsa gönül rahatlığıyla oy verirsiniz?
Ya ben e, şöyle e, topluma, insanlara faydalı kişiler, yani partinin kim olduğu benim için önemli değil.
Hayalindeki parti ne?
Kişinin kim olduğu benim için önemli.
Onlar hepsi biz faydalıyız. Biz köprü yaptık, yol yaptık, baraj yaptık, uçurduk, uçurduk.
Yani yolla, köprüyle, barajla olmuyor. İnsanlar aç.
Değil mi? Hayat zor.
E, iş bulamıyor. Yani benim çevremde, hani ben normal standartları olan bir insanım. Benim çevremde ekmek bulamayan insanlar var. Allah yukarıda şahit. E, yeri geliyor ben kendim bile yardım ediyorum yani.
Zor. O da nereye kadar? Seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden C H P efendim?
Neden C H P? Atatürkçü ve Cumhuriyeti savunan tek parti olduğu için.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz hangi partiye?
C H P'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Şimdi alternatif o.
Hükümetin
Evet. Evet, alternatif o.
Anladım. Hacım, evet. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
İstanbul Times T V olarak Kartal'dayız.
Evet.
Vatandaşlarımıza bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz efendim.
Valla ben İyi Parti'ye vereceğim.
Neden İyi Parti?
C H P'liydim ama İyi Parti'ye vereceğim. Hiç olmazsa hepsinden dirayetli gözüküyor.
Gözüküyor. Oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Ee, C H P'ye veririm.
Neden C H P efendim?
Yani çünkü bu iktidar insanları batırdı, milleti batırdı, borç harç, kredi çekin dedi, altmış ay vade. Şu anda hiç kimse o kredileri ödeyemiyor.
Sıkıntı mı?
Çok büyük sıkıntı şu anda, halen kredi çekmek istiyorlar ve şans.
Ne olacak ülkemizin hali?
Yani bunlar cehalet bir insan, ya insanlar başımıza geldi, milleti, e, ülkeyi, ülkemizin parası da şu anda hiçbir şey geçerli değil. Çok zor geçiniyoruz. Kesinlikle millet talan olmuş yani.
Er,
Perişan.